8. sorumuzu çözelim. A ve B pozitif gerçel sayılarmış. A kare eksi 2AB eksi 3B kare eşittir 0'mış. Bunu uygun şekilde yazacağız. A kare eksi 2AB bir de artı B kare lazım olacak. Bir B kare geldiyse bir tane çıkarınca eksi 4B kare gelecek. Çünkü 3 olması lazım. Buranın ne olması lazım? Eksi 3B kare yapması lazım. Bir tane ekledim, bir tane çıkardım. Dolayısıyla birinci kısmı yazalım. Şurayı yazalım. Burası A eksi B'nin karesi yapıyor. İkinci kısımda eksi 4B kare eşittir 0. Şimdi 4B kareyi diğer tarafa atalım. A eksi B'nin karesi eşittir 4B kare. Buradan da iki durum var. O iki durumu da açalım. A eksi B 2B olur. Karekökünü alıyoruz. A eksi B bir de eksi 2B olur. Buradan da iki durumu da tek tek inceleyelim. A yerine B yerine ne yazacağız? Ona bakalım. Şuna bir bakalım. Eksi B'yi diğer tarafa atarsak A eşittir eksi B olur. Bu da zıt işaretli demek. Halbuki bunlar neydi? Pozitifti. Yani buradan almayacağız. Bu çözüm olmayacak. O zaman çözümümüz buradan gelecek. O zaman yazalım. A eksi B eşittir 2B. B'yi eksi B'yi diğer tarafa atayım. A yerine 3B yazacağım. Bunu kullanacağız. Diğerini kullanamıyoruz. O zaman yazalım. A yerine 3B yazalım. Şurada yazıyoruz. A yerine 3B yazıyorum. 3B artı B bölüm A yerine 3B yazdım. 3B eksi B. Buradan da 4B bölü 2B. B'ler sadeleşiyor. 4'ü de 2'ye bölersek sonuç 2 yapıyor. Cevabımız 2 Adana.